Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra video çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'a bir hafta geldi. Altın haftası arkadaşlar. Onu söylemek için buradayım. Yani bu videoyu çekiyorum. Arka plan turuncu oldu. Ee, altın sarısı gibi olmuş. Ve kedi var. Ee, ve kedi zili var. Dükkanda böyle teklifler var. Altın haftası tek teklifi ve büyük altın hafta paket paketi var. Zaten herkese iki yüz tane altın verdi arkadaşlar. Yeni kostümler geldi. Neko B ve altın Neko B yetmiş dokuz taşa ve yüz kırk dokuz taşa bunlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. E, tarih düşmanı Tara geldi. yüz kırk dokuz taşa sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu, bu videoda bir hedefimiz var. sekiz bin beş yüz kupa olmak. altmış bin pardon altmış tane kupa kalmış. Onu bir kazanalım arkadaşlar. İlk önce bir hesaplaşma daha. Şansımızı deneyelim. Arkadaşlar seksen bir tane abonemiz olmuş. Şunu bir yüz yapalım. Çok mu zor arkadaşlar? Bir abone ol butonuna çökmek çok mu zor arkadaşlar? Lütfen abone ol butonuna çökelim arkadaşlar. Lütfen videolara atlamayın arkadaşlar. Like'ları da çoğaltalım arkadaşlar. on like'ın üstüne çıkartalım. World of Tanks videomuza çok like atmışsınız. Görüntülenmiş. En son attığım Brawl Stars videosu da görüntülenmiş. Like'lanmış. Onlar için teşekkür ederim. Ayrıca yani yüz abone olalım da arkadaşlar. Çok mu zor ona o butonu çökmek? İlk maçımızda üç kupa aldık. Devam edelim. Ya o beni nasıl gördü ya? Hadi gel buraya at. Hadi gel de buraya at. Hadi gel de buraya at. Hadi. Ha işte budur ya. Kesin burada biri var. Yokmuş. <laughs> Tahminlerim doğru çıkmadı. Her tahmin doğru çıkacak diye bir şey yoktur. Oo.
Ondan kaçalım. Oh! Oh! Beşinci olun, olmak istemiyorum. Gelirlerse gelsinler. Gel, ne olacak yani bana? Gelsen ne olacak? Şurada dört tane savaşçı kaldı. Burada Tara yokmuş. Oo, bayağı güçlü oldu. Stu. Stu. Oo, Stu'lar etrafımı sardı. Ha, ikinci olsam da yeter bana. Onlar orada birbirlerini yesinler. Ben burada canım dolsun. Canım azalsın gideyim burada canımı doldurayım yani. Of, arkadaş olurlar, bana dalacaklar. Ama onların arkadaşlıkları kısa sürdü. Benim yine taretimi doldurmam lazım. Ya. Uf ya. O görevlerimiz tamamlandı. Hemen buradan büyük kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Yeniden devam edelim. Tek hesaplaşmada arkadaşlar. Beni haşlayabilirsin ama sen ya. Ama haşlayamadın ya. Ben öldürdüm seni ya. Sen şimdi onu mu almayı düşünüyorsun ya? Lan! Lan! Orada nasıl öldüm ben ya? Ama doğru kazması geri sekti geldi ya. Ondan öldüm. Devam edelim. Pes etmek yok. Şuradan yükümüzü alalım. <laughs> Alamadık.
Evet, sonradan aldık. Buradan bir iki tane yükümüz oldu. Etti üç. Seni de alayım ben. Almışım. <laughs> Farkında değilim ve hala ona dalaşıyorum. Mesela sen beni... Ana iki bin yüz. Dördüncü olmak istemiyorum ya. Dördüncü olmak istemiyorum. Nasıl olurum dördüncü? Nasıl? Aslında ölebilirdi de o benden güçlüydü. O yüzden ölmedi. Evet, elli iki kupa olduk. Nakavat'ta da oynayabiliriz şimdi. Devam edelim. Piper yani güzel takım olduk. Ben elendim. Ama canlarını azalttım. Aferin Piper. Onu da alırsın. Alırsın. Nasıl de? Aa, oradan gelmiş. Nani tek başına kaldı. Ölebilir. Öldü. Ya Poco'ya da ölmez ya. Buradan atayım. Bombalayayım. Hop. Aldık Poco'yu. Şuradan gel. Olmadı. Aksesuarımı kullanacaktım. Ama olmadı. Hadi şuradan alalım. Aferin Piper. Çok iyi gidiyorsun. Bunu almamız lazım. Almamız lazım bunu. Hadi. Hadi. İşte budur. İşte budur. Ben bu Piper'ın rozetini aynı neneye benzetiyorum arkadaşlar. Buruşuk falan.
Öldürün işte budur ya. Aferin Piper. sekiz kupamız geldi. Buradan sekiz bin beş yüz olmayı planlıyoruz. kırk kupamız kalmış. altmış kupadan kırk kupa kalmış. yirmi kupa kasmışız. Knockout'ta oynayalım yine. Bu düşük kupadan da artı dört kupa veriyordu. Oo, oo, oo. Uzaktan uzaktan öldürüyordu bizi. Colt öldü. Ölmesi iyi oldu. Gel. Aa, onun canı fazlaymış zaten. Gel buraya. Gel buraya. İşte budur. Benim gidip onun canını azaltmam lazım. Hayır ya. Ya. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya. Gıcık oldum şu Byron'a. Sesi de gıcık ediyor zaten. Fış fış ediyor. Ay hepiniz ölün ya. Ölün oh. Ne güzel ölün hepiniz. Ben burada tek başıma bunları öldürüyor. Gel. Oh. Ölmek istemiyorum. Gel. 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 İşte budur. İşte budur. Devam edelim. Kesin bunlar bana dalacak hep. Çünkü bana gıcık oldular. Brock öldü. Şu Colt'u öldürelim ya. Daha demin öldürmüştük. Oh be, Byron elenmiş ya. Gel. Gel. Aa.
Hadi boz, boz şu eşitliği. Boz şu eşitliği. Boz şu eşitliği. Ölme, sakın ölme. İşte budur. İşte budur. Şu kupadan da artı dört kupa aldık. on iki kupamız geldi. Hmm, şimdi çift hesaplaşma atalım. Hmm, ne ile oynayalım? Burada ne gider? Tar alacağım. Bana yardıma gelsen çok iyi olacak Stu. Hemen şu tarafa gidelim. Şurada bir yük gördüm. Arkadaşlar ne videosu gelsin yorumlara yazın. En çok istediğiniz oyunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. O iki yükü de aldı. on yüklü oldu. Belli miydi? Balla mıydı? Bella. Bella mıydı? Öyle bir şeydi. İsmini unuttum. Bella'ydı herhalde. Benim bir yüküm oldu. Bir atışta aldı beni arkadaşlar. Ölsün yani, bir şey olmaz. Öldürebilirdi de. Ben de öldürebilirdim yani de. Kaçtı.
yedi kupamız geldi. Bende de belli var. Devam edelim. O neydi ya? Bismillah. Eksi bir yedim. Kocaman eksi bir. Bir kupa bile her şeyi değiştiriyor. Arkadaşlar. Yine Belle geldi. Yanlış söylüyorsam yorumlara yazın arkadaşlar. Doğrusunu. İşte budur. İşte budur. Alalım. Ya. Al hadi onları, beni bekle. Nasıl beklemezsin beni? on yüklü oldun. Olsun yani. Biz de kazanırız yani, öldürürüz. Bu kadar adam öldürdük. Gel bakalım. İşte budur. dokuz kupamız geldi. Hadi. Çok az kupa kaldı. on üç kupa. Haydi. Ya bu ne ekrana çıkan ya? Hepsi o ekrana çıkanın yüzünden. Hmm, şuradan ne oynasak?
Yine bir nakavat oynayalım. Farklı bir savaşçıyla sekiz bitte. sekiz bitte devam ediyoruz. Orada değilmiş. Devam edelim. Onların sahasına girdik yani. Hücum ettik. Alabilirsiniz hadi. Hadi. Öleceği belliydi onun. Yani bu nakavatın süresini uzatsalar çok iyi olacak. Ya da hesaplaşma gibi süresiz olsa çok iyi olacak. Tareti de kırmıyorlar. Kırdılar. Öl, öl git ya. sekiz bitte. Tek hesaplaşmada oynayalım. sekiz bitlik bir harita olmayabilir. Ölmesi de olur yani, yükü kaldı. Şimdi sen beni öldüreceğini mi düşündün? Düşündü. Kaç seferdir kupa kaybediyoruz. yetmiş. dört yüz yetmiş yediye düştük arkadaşlar ya. Böyle bir şey olur mu? O kupayı bir de geri kazanması var. Kazanacağız da yani. Ha böyle yani öldürmemiz lazım tek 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 tek.
Devam edelim. Heh, gel işte böyle böyle almamız lazım yani bunların hepsini. İşte böyle. Gel sen de gel. Onu öldürürüm ben. Onu öldürürüm arkadaşlar. Hemen gidelim alalım onu. Heh, aldık seni. on bin canlı olduk. İşte budur. İşte budur. Aynı kupaya geri çıktık. En son kazandığımız kupaya geri çıktık. Bulunduğum yerde iki yük. Çok iyi. dört yüz kırk vurdu. dört yüz seksen vuracak herhalde. kırk kırk artıyor. İki yüklüyken kaç vuruyor bakalım. Evet, dört yüz seksen kırk kırk artıyor yani. Az kalsın ölüyordum. <laughs> Burada çok güzel bir şey oldu. Bir dakika, yine deneyeceğim onu. Olmadı bu sefer. Böyle böyle döndü de geçti. Bu niye geliyor acaba? Bilen varsa yazsın arkadaşlar yorumlara. Pardon, yorumlara dedim, yoruma. Oo. Ne oldu orada ya? Hiç farkında değilim. Hadi yedi kupa kaldı. yedi kupa. Şu yedi kupayı da alalım. Büyük kutumuzu da alalım.
O buralarda bir yerlerdedir. Belki de bu tarafa kaçtı. Bu taraflarda bir yerlerde. Neredesin lan, çık ortaya. <clears throat> Gel. Bebeğim gel. Üçüncü olsam da olur yani. Ya. Ben üçüncü ol Aa, üçüncü olunca yedi kupa gelmiyordu ya. Uf, bir kupa. Bir kupa. Bir kupa kaldı. Bir. Böyle bunu da alalım. Kupamızı açıp videomuzu bitireceğiz. Sekizinci de olmayalım ne olur lütfen. Buradan ikisi arkadaş olmuş. Beni halt etmeyi düşünüyorlar. Oraya geçiyorlar ki bana sıkamasın. Gel. Gel. İşte arkadaşın öldü. Gel, aldık yani büyük kutuyu, çıkalım. İki kupamız geldi. sekiz bin beş yüz olduk arkadaşlar. Büyük kutumuzu açıyoruz, açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Çok üzüldüm yani. Kaç seferdir kutu arıyorum, kutu açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi Ramazanlar, herkese iyi günler.